Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dışarıda satılan teyzelerin yaptığı orijinal gözleme tarifini paylaşacağım. Aradaki püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle gözlememizin hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma altı su bardağı un ilave ediyorum. Evet, unumu ilave ettikten sonra su bardağıyla bu şekilde ortasını açıyoruz. Daha sonra bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Hamurumuz mayalı olmayacağı için soğuk su katıyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve spatula yardımıyla bu şekilde karıştırıyorum. Suyunun miktarını özellikle kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Burası çok önemli. Ben toplamda altı su bardağı un için iki su bardağı su, bir de bir su bardağının yarısının yarısı kadar su kullandım. Tam istediğim kıvamda bir hamur oldu ve bu aşamada ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Burası çok önemli. Evet, hamurum ağırlaştı. Spatulayı bıraktım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu gayet güzel toparladım. Bu aşamadan sonra hamurumun kıvamını daha iyi hissedebilmem için unlamış olduğum masanın üzerinde bu şekilde yoğuruyorum. Burası çok önemli. Bu sayede hamurumuz daha pürüzsüz ve özlü bir hamur olacak. Evet, şimdiki hamurun kıvamıyla bir sonraki hamurun kıvamını özellikle görmenizi istiyorum. Şimdi hamurumu masanın üzerine koydum, üzerine kapattım ve yaklaşık bir iki dakika bekletiyorum. Biraz daha yoğuracağım ve şimdi hem görüyorsunuz hamur kendisini salıyor hem de daha özlü ve pürüzsüz bir hamur oluyor. Bak, anında pürüzsüzleşti. Evet, bu aşamada hamurumu eşit parçalara bölüyorum ve mandalina büyüklüğünde bezeler haline getiriyorum.
Ve yaptığım
Bezelerimi unlamış olduğum tepsime yerleştiriyorum. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomun sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerimi yaptım. Toplamda on beş adet beze çıktı. Şimdi poşete geçiriyorum ve en az bir saat dinlenmesi için kenara alıyorum. Burası çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi bezelerim bir saatin sonunda kendini saldı. Gayet güzel bir kıvama geldi. Şimdi açılması çok rahat olacak. Siz de göreceksiniz. Bezemi aldım, masanın üzerine koydum ve oklava yardımıyla bu şekilde incecik açıyorum.
Bakar mısınız, oklavayı değdirir değdirmez hemen açıldı hamur. Gayet güzel, böyle asla sıkı olmadı. Elimin altından kayıp gidiyor. Siz de görüyorsunuz. Özellikle yufkaları açarken bol bol unlamanızı tavsiye ediyorum bu şekilde. Burası çok önemli. Bu sayede hamurumuz hem çok kolay bir şekilde açılacak, büyüyecek hem de birbirine asla yapışmayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yufka, birinci yufkamı açtım. Diğerlerini de aynı şekilde açacağım ve masanın üzerine sofra bezini serip yan yana dizeceğim. İlk etapta yufkalarınızı açarsanız daha rahat olur sizin için. Fazla unu da bu şekilde silkeliyorum. Evet, bu aşamada da iç harcımızı hazırlıyoruz. Bir adet büyük kuru soğanımı bu şekilde küçük küçük doğradım. Salçalı ve tereyağlı yağda kavurdum. Daha sonra rendelemiş olduğum sekiz dokuz adet patatesimi ekliyorum. Ve olmazsa olmaz yarım demet maydanozumu da aynı şekilde ekliyorum ve tuzunu baharatını katıp karıştırıyorum. Evet, açmış olduğum yufkamı getirdim. Gördüğünüz gibi patatesimi de yerleştirdim. Ve uçlarını bu şekilde rulet yardımıyla özellikle kesmenizi tavsiye ediyorum. Kenarında bu kadar pay kalmasın lütfen. Mayasız bir hamur olduğu için oralar kuru olacaktır. Bu arada kesmiş olduğum kenarlar asla ziyan olmuyor. Ben onları yağda kızartıyorum. Çocuklar cips niyetine yiyor. Evet, bu aşamada ikişer ikişer hazırlamış olduğum gözlemelerimi bu şekilde saç ocağımda pişiriyorum. Saç ocağınız yoksa teflon tavasında da rahatlıkla pişirebilirsiniz. Üzerlerine tereyağı sürerek bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Burada fırının ayarını söylemeyeceğim çünkü her fırına göre değişebiliyor. Bazen çok pişiriyor, bazen az pişiriyor. Bunu siz kendiniz bilirsiniz zaten. Ona göre de ayarlarsınız. Bakar mısınız, mayasız olmadığı halde nasıl güzel kabarıyor. Diğeri neden kabarmadı diye soracaksınız. Bakın duman çıkıyor. O duman çıktığı yer delindi. O yüzden kabarmıyor. Evet, gözlemelerimizin altını üstünü dengeli bir şekilde kızartarak kenara alıyorum. Dayanamadım, hemen size göstermek istiyorum sıcak sıcak. Bakar mısınız, yufkasını incecik böyle çıtır çıtır bir gözleme oldu. İle içinin malzemesini anlatamam size. Çok lezzetli bir iç harcı oldu. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten ben bu kopardığımı dayanamayıp yemiştim. Evet, bütün gözlemelerimiz bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Buradan sonrasını hızlı hızlı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben patatesli kullandım. Dilerseniz siz peynirli, kıymalı ya da ıspanaklı, e, hatta ısırgan otlu ve pırasalı çok lezzetli oluyor. Çok yakışıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözlemelerim pişti. Çoğunu evdekiler götürdüler vallahi. Sizlere göstermek için bu kadar, sadece bu kadar kurtarabildim. Hemen şimdi size şöyle hem görüntüsünü hem de hem de lezzetine bakmak istiyorum. Şuraya bakın. Of of of. Gerçekten çok güzel görünmüyor mu sizce de? Bakar mısınız? Size verdiğim ölçülerden on dört tane gözleme çıktı ama bir tanesi bir kişiyi rahatlıkla e, doyurabilir diyorum. Şöyle incecik bir gözleme oldu böyle, kenarları çıtır çıtır. Bakar mısınız? Of of of. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bakın. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şöyle hemen sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. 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 Harika. Çok lezzetli. Hmm. İnanılmaz lezzetli oldu. Hmm. Hmm. Müthiş. Gözlemelerimi bu şekilde ikiye böldüm. Eğer fazla gelir derseniz bu şekilde kaldırıp buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Daha sonra tost makinesinde ısıtarak rahatlıkla tüketebilirsiniz diyorum. Hazır yiyecek size. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.